iPhone 12 Pro Max 256 GB Gold aldık. Orijinal kılıfını aldık. Ekran koruyucusunu aldık. Karşılığında <laughs> bir tane Americano verdiler.
Yok. Böyle.
İki tane pardon. <laughs> Başka bir şey yok. Göstereyim mi?
Ha. Aç bakalım.
Hocam gözükmüyor ki. Neyse evde görürsünüz.
Ya.
<laughs> Karıma doğum günü hediyesi. Esroş. Gel.
Yok artık.
Bir bak bakalım neymiş o ya.
Ya Gökhan.
<laughs>
Vay, goldmuş.
Altı.
Uhu. <laughs> Ve yeniden Apple. Teşekkür ederim.
Aç.
Ha, döndür bakayım. Adaptörü yok.
Evet, adaptör yok.
iPhone. iPhone'cuyum. Bakar mısın bak?
İlk açılış. Herhalde şarjı vardır ya.
Yani.
Herhalde. Bilmiyorum. Bu şey 5S gibi eski şeyler yani.
Abi.
He.
İkisi ne?
Çok ağır. <laughs>
<laughs>
iPhone 12 Pro Max 256 GB. Bugün çok uğraştık ama değdi, değil mi?
Vallahi öyle ya.
Bulması ayrı bir dert. Rengini buldun, hadi gigabyte'ını bulamadın. Yok onu buldun, bunu bulamadın.
Eskisi ne? Ah.
Samsung S9 Plus. Bu da 256 GB'tı. Şöyle. Bundan ona geçiyoruz. Boyut hemen hemen aynı. Yani elinde o yüzden çok fazla şey olmayacak.
Yeah. Doğrudur. Ama var ya, arkası daha iyi. 11'den daha iyi.
Bence de mat gibi böyle.
İyi, çok güzel kılıf.
Dokunuş olarak daha iyi. Abi. Abi abi abi.
Orijinalde bir tek böyle renkler oluyor biliyorsun.
Abi.
Başka bir şey olmuyor.
Abi.
He, yapabiliyordun. Kaleye geçmem abi. Abi pas ver abi abi. Amın yanında ya.
Bonjour. Şu anda iPhone 12 Pro Max 256 GB kurulum yapacağız. Ukrayna daha fazla ülke bölge diyor. Ne gerek var?
Ne kadar abi?
1500 dolar civarında bir para verdik. Tabii bunun işte kılıfı, ekran koruyucusu falan filan. 128 GB'ı 1200 dolar mı Amerika'da?
Evet.
Değil mi?
Evet.
Burada 256 GB 1500 dolar civarı bir para verdik işte. Hemen hemen aynı para yani. Orada da herhalde 1300-1350 vardır 256.
Yani evet.
Doğrudur.
Hızlı başlangıç, elle ayarla. İçinden kablo çıktı. Bir tek kutusundan adaptör çıkmıyor ama zaten elimizde zaten iPhone kullandığımız için adaptörümüz var ama muhtemelen bir tane de adaptör alacağız. Çünkü bunun kablosu adaptöre giren kısmı Type-C. Önceden normal USB uçluydu yani.
Şöyle bir ayrıntı var.
Önceden iki tane sticker çıkıyordu. Şu an bir tane çıkıyor. Bundan da kısmış adamlar. <laughs> Neyse, şimdi bu özel bölgeleri göstermeyeceğim ama telefonu aldık dediğimiz gibi 1500 dolar civarında bir fiyat verdik. 256 GB iPhone 12 Pro Max. Eğer siz de Ukrayna'dan telefon almak istiyorsanız yorumlara çökün. Elimizden geldiği kadar araştırır, fiyat veririz. Ama biz size yollayamayız tabi. Hani siz gelirseniz sizi telefoncuya götürüp en ucuz nereden alınır, nasıl olur? Çünkü burada garanti problemi var. Mesela çoğu telefon firması garanti vermiyor. Türkiye'de 2 yıl garantili ya mesela telefonlar. Burada garantili değil. Şöyle söyleyeyim, biz bunu 1 yıl garantili aldık. Yani öyle bir kampanya gibi bir şey vardı yani. Ama normalde 1 yıla ayrı bir ücret ödüyorsun, 2 yıla ayrı bir de ücret ödüyorsun. Hatta 1 yıl garanti 60 dolar, 2 yıl garanti 100 dolardı. Bu bir yıl bize ücretsiz oldu. Her yerde bunu yapmıyor. Yani alacağın yere biraz Ukrayna'da bilmen lazım. Mesela buraya duyduğum kadarıyla Türkiye'den PlayStation 5 almaya gelenler bile var. Bununla ilgili de sorular sorabilirsiniz. Yakında PlayStation 5 videomuz da gelebilir. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. iPhone 12 Pro Max'ten bu kadar. Hello.